Merhaba arkadaşlar, Sultan İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Modelimin yapma aşamasına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız paylaşacağım videolardan haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için arkadaşlar videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Modelimin yapımına geçiyorum. bir, iki, üç, dört, dördüncü zürafaya batıyorum, aşağı iniyorum. Bu şekilde. Aşağı indikten sonra hemen yanındaki zürafaya batıyorum ve bir yuva oluşturuyorum. Oluşturduğum yuvaya geri dönüyorum. Şöyle geri döndüm. Buraya sinek kanadı yapacağım şimdi. Şöyle bir pırpır yapıyorum. Yaptığım pırpıra tekrar batıp tepesine çıktım ve aşağı iniyorum. İkinci düğümümü atmak için yukarı çıktım. Tekrar aşağı iniyorum. Son üçüncü düğümümü de atıyorum. Şöyle sinek kanadımı oluşturdum. Şimdi aşağı iniyorum, tamamlıyorum bunu. Şöyle tamamladıktan sonra buraya bir pırpır yapıyorum. Ve yaptığım pırpıra batıyorum. Düğümümü şöyle atıyorum. Tekrar zürafalarımı sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zürafaya batıyorum, aşağı iniyorum. Yanındaki zürafaya batıyorum ve yuva oluşturuyorum. Oluşturduğum yuvaya geri dönüyorum. Aynı işlemle buraya sinek kanadı yapacağım. Şöyle bir pırpır yaptım ve pırpırın tepesine düğümümü atıyorum. Tekrar aşağı iniyorum.
Şöyle üçüncü düğümümü atmak için de aşağı indim ve yukarı çıkıyorum. Son üçüncü düğümümü atıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Bu şekilde sinek kanadımı tamamlıyorum. Buraya bir pırpır, şöyle bir pırpır yaptım. Yaptığım pırpıra batıyorum. Tepesine düğüm atıyorum. Aşağı inmek için dört zürafa sayıyorum. bir, iki, üç, dört, dördüncü zürafaya batıyorum. Bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. Ben şimdi modelimin üst kısmına geçiyorum. Şöyle modelimin üst kısmına geçiyorum. Şuraya ipimi sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Buraya bir zürafa yapıyorum. Şöyle küçük bir zürafa yaptım. Şimdi geri dönüyorum buna. Şöyle geri döndüm. Şu yaptığım zürafaya, yuvaya batıyorum. Bir pırpır yapıyorum buraya. Şöyle bir pırpır yaptım. Yaptığım pırpırın tepesine düğümümü atıyorum. Ve tekrar aşağı iniyorum. Bu şekilde aynı yere, aynı yuvanın içine bir pırpır yapıyorum. Yaptığım pırpıra batıyorum ve aşağı iniyorum. Şöyle tekrar batıyorum. Buraya düğümümü atıyorum. Aşağı indim.
Tekrar aynı yere batıyorum ve pırpırımı yapıyorum. Yaptığım pırpıra batıp son sinek kanadımı yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Modelim şöyle tamamlandı arkadaşlar. Yanına şimdi bir de pembe rengini yapayım.